Değerli hocalarım, değerli öğrencilerim, kıymetli dinleyenler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah feyzi, bereketi üzerinize olsun diyorum. Değerli Cevdet Hocam güzel bir e, başlangıç yaptı. Ramazan sohbetleri adı altında. Tıp ve oruç konusu da bana düştü. Esasen bir tıp hekimiyim ben. Oruç ile de ilgili bağlantılardan biraz bahsetmek isterim size. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı üç basamakta tanımlıyor. Kişinin fiziksel, ruhsal ve sosyal iyiliği diye. Demek ki sağlığı inceleyecekseniz üç basamakta incelemekte fayda var. Bir bedensel iyilik, ruhsal iyilik ve toplumsal iyilik. Ee, hekimler bilirsiniz, gider, gidersiniz reçete yazarlar. Çoğu zaman işte baş ağrısıdır ya da bir enfeksiyondur ya da adı belli bir hastalıktır. Şeker hastalığı, böbrek hastalığı. Her birinin ayrı ayrı ilaçları vardır. Keşke böyle güzel bir ilaç olsa da hem fiziksel hastalıklara iyi gelse, hem ruhsal hastalıklara çare olsa, hem toplumsal ve sosyal hastalıklara iyi gelse. Acaba böyle yazılmış bir reçete var mıdır? Böyle bir ilahi reçete olmuş mudur? Şimdi beraberce konuşacağız. Oruç ve bedensel sağlıkla başlayalım. Ee, pek çok bilimsel çalışma var. Açlığın insan vücuduna faydaları diye. E, literatüre girildiğinde e, bol bol gözükebilir. E, ama öncelikle ben bir e, hayvan deneyinden bahsetmek isterim. E, bin dokuz yüz altmışlar yetmişler galiba, yanlış hatırlamıyorsam, Müller Kundt diye bir Alman beyaz fareler üzerinde bir deney yapıyor. Beyaz fareler yaklaşık üç yıl yaşıyorlar e, normal şartlarda. dört tane oda belirliyor. Her odaya yüz tane fare koyuyor. Birinci odada e, normal gıdalarını veriyor. İkinci odada normalden fazla gıda veriyor. Üçüncü odada bir gün yemek veriyor, bir gün vermiyor. Dördüncü odada bir gün yemek veriyor, ekmek su yok, e, üç gün aç bırakıyor. Acaba ne oluyor?
Normal gıdasını alanlar üç yıl yaşayan fareler üç yıl yaşıyor gerçekten. Fazla gıda alanlar iki buçuk yıl yaşıyor. Bir gün yiyip bir gün yemeyenler dört yıl yaşıyor. Bir gün yiyip üç gün yemeyenler altı buçuk yıl yaşıyor. Nasıl olur? üç yıl ömrü olan bir fare altı buçuk yıl yaşayabiliyor. Tabii oruç çok eski çağlardan beri e, başka dinlere de emredildiği için insanların iyi gözlemleme fırsatı oluyor. Bunun e, faydalarını pek çok anlamda görüyorlar. Bunlar eski tıp kitaplarına da geçmişler ama modern anlamda e, açlığın etkileri e, pek çok işte e, karaciğer üzerine yapılmış, böbrek üzerine yapılmış, işte mide bağırsak sistemi üzerine yapılmış yazılar var. Ama onun zirvesini iki bin on altı yılında bir Japon bilim adamı yaptı. E, Yoshiro e, Nori Os, e, Ohsumi. Bu bilim adamı bu yaptığı çalışmayla iki bin on altı Nobel Tıp Ödülü kazandı. Neydi çalışması? Aç kalan bireylerde e, vücutta ne tür değişiklikler oluyor? Enteresan. Aç kalan bireyde üçüncü günde vücut kök hücreleri uyarılmaya başlıyor ve bütün akyuvar, yani savunma sistemi tekrar yerine geliyor. Aynı zamanda bu Japon çalışmacı gösteriyor ki insanlar gibi hücrelerin de e, çöp tesisleri var. Önce e, bir poşete koyuyor bunu hücre. Sonra bu poşetleri bir araya getiriyor. Sanki böyle konteyner gibi çöpler oluyor e, bünyelerinde. Ve bu çöplerle biz biraz yaşıyoruz aslında. Eğer yarım gün aç kaldıktan sonra aç kalmaya devam ederseniz, çünkü yarım gün içerisinde vücuttaki glikojen ve glikoz kullanılıyor. Bunlar tükendiği anda vücut geri dönüp, hani recycle dediğimiz, yeniden üret, enerji üretimi dediğimiz mesele var ya, bunu çöplerine uyguluyor. Yani gidiyor kendi deposundaki çöpleri öğütüyor ve bunlardan enerji üretiyor. Bunu buldu Japon çalışmacı. Bu ne demek? Vücut kendisinde e, kenarda, orada, burada biriktirdiği çöpleri yakıyor, imha ediyor. Zayıflamış kötü hücreleri yakıyor, imha ediyor. Kanserleşmeye yüz tutmuş hücreleri yakıyor, imha ediyor. Bu ne demek? Bu tamamen bir yenilenme demek. Ve nasıl oluyor? Uzun süre açlıkla mümkün olabiliyor.
Mide, bağırsak sistemi, karaciğer sistemi. Günde üç öğün bizim hani modern şeyimiz artık devamlı yiyor, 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 yiyor. Mide bağırsak sisteminin dinlenmeye vakti yok. Bağırsak sistemi devamlı çalışıyor. E, e, karaciğer e, devamlı bu aldığı zehirleri denatüre etmeye uğraşıyor. Kalp devamlı buraya kan yerleştirmeye, yetiştirmeye uğraşıyor. Ve maalesef günümüzün e, koşulları da gereğinden fazla yiyoruz. Enerjimizi atamıyoruz. Böylece yağlar, toksinler e, ve çöpçükler hücrelerimizin pek çok yerine birikiyor. Ve e, pek çok mide hastalığı, kanser hastalığı, kalp hastalığı ortaya çıkıyor. Genel anlamda insan peki açlığa ne kadar dayanır? Yaradan insanı öyle tasarlamış ki e, açlığa çok uzun süre dayanabiliyor. Susuzluğa hafta, bir hafta. Bir haftada bir su içen biri yaklaşık yetmiş gün sağ kalabilir. Bazıları diyor ki günde bir tek hurma ile yaşayabilirsiniz. Yani aslında bu bize verilen bu makine, bu beden çok az gıda ile yaşayabilmesi mümkün bir makine. Ama dediğim gibi güncel şeylerle biz maalesef fazla yemeye ve buna bağlı olarak hastalıklarla uğraşmaya çalışıyoruz. İnsan mezarını dişleriyle kazar diye bir söz var. Bizim bilip tükenmeden, ne olduğunu bilmeden yediğimiz o yemekler esasen bizi hasta ediyor. Ve oruç, o bitmek tükenmek bilmeyen o yeme hissini, içme hissini durduran, dur bakalım nereye gidiyorsun diyen bir ulvi reçete gibi bizi kendimize getiriyor. Dediğim gibi üç gün sonra bütün immün sistem yenileniyor. İşte on altı on yedi güne kadar çok değişik pek çok çalışma oluyor. Beyin bir kere olduğundan çok daha fazla ve aktif çalışıyor ama vücudun pek çok yerleri dinleniyor. Mesela kalp günde yaklaşık on beş binden daha az atıyor. Dinleniyor yani. Karaciğer e, ciddi olarak dinleniyor. Mide bağırsak sistemi ciddi olarak dinleniyor. Ve e, vücudun olmadık yerlerine birikmiş yağlar yakılmaya başlıyor. Mesela diyabet günümüzün hastalığı. Biraz e, tip iki diyabet, kilo fazla, tansiyon var, işte böbrek tutuluyor. Siz eğer düzenli orucunuzu tutan biriyseniz diyabetinizi geciktiriyorsunuz.
gelmez. Düzgün oruç tutarsanız diyabet yıl be yıl, işte bu yıl çıkacak, hayır çıkmaz. Bir dahaki yıl, bir dahaki yıl. Eğer e, normal oruç tutmadığınız zamanlarda da düzgün bir beslenme alışkanlığı kazanırsanız tip, tip iki diyabet olmazsınız. Tansiyonla uğraşmazsınız. Pek çok farklı hastalığa iyi gelir. Oruç tutun ki sıhhat bulasınız. Boş bir söz değil. Mesela yağlara bakılmış. İyi huylu dediğimiz H D L yükseliyor. Kötü huylu dediğimiz L D L düşüyor. Beden sağlığı anlamında e, orucun sayılamaz faydaları var. Pek nadir hastalıkta oruç tutulması sakıncalıdır. Onu da e, ilgili hekiminiz, yani konuya vakıf e, bir hekiminiz size söyler. Yani sizin tutmanız uygun değildir der ama çok büyük bir çoğunluk için oruç tam bir şifadır. Yenilenme fırsatıdır. Kanserden korur, pek çok hastalıktan korur ve çıktığınızda kendinizi yeniden diriltilmiş gibi o etrafınızdaki kara kabuğun kırılıp döküldüğünü ve alttan yeni bir filiz geldiğini, gençleştiğinizi hissedeceksiniz. Peki ruhi anlamda oruç nasıl bir etki gösteriyor? Ruhi anlamda da orucun e, insanları e, ruhen toparladığı bir enzim var. E, şimdi söyleyemeyeceğim ama depresyona yol açan bir enzim. Bunu ortadan kaldırdığı, yani depresyona eğilimini azalttığı, intiharların e, kesinlikle azaldığı bir dönem yaşıyoruz ruhi olarak. Aslında insanın, e, günümüz insanının belki de e, en çok unuttuğu konu bu ruhi e, tarafı. Bu konuya biraz e, değinmek isterim. Çünkü e, insanlık esasen bu buhranda, genel anlamda bir buhranda. Bir e, öğrenci, sağlıkla ilgili bir öğrenci toplantısında bir öğrencimin kalkıp şunu sorduğunu hatırlıyorum. Hocam dedi, iyi güzel konuşuyorsunuz ama doktorlar leblebi yazar gibi antidepresan yazıyorlar. Uyuşturucu ilaçlar yazıyorlar. Buna bir dur denmeyecek mi? Demişti. Hatta içimden birazcık da kızdım yani. Böyle sigara ve alkolün zararlarını anlatan bir konferansta bunu duymaktan. Hani konumuzla ne ilişkisi var dedim ama düşününce e, çok hak verdiğim bir soru oldu sevgili öğrencime.
Doktorlar sadece oturup evet ruhi bunalımım var, haklısın, al şu reçeteyi git demekle mi yükümlü? Hani bu toplumsal sağlığı, o ruhsal sağlığı genel anlamda sadece basit reçetelerle mi düzeltecek, yoksa daha kalıcı, daha e, önemli bir e, misyonu da yok mu hekimlerin? Orucun insanın kendisine, kendi özüne dönüşü anlamında bir e, katkı sağladığını. Hani e, insan aslında iki gruptan oluşur. Bir toprak dediğimiz o beden, işte mineraller, su, kan, e, bizi yürüten, koşturan e, bu beden. İşte insanlık bu e, biraz bu bedene e, yoğunlaştı. E, her şeyiyle insanı sadece beden gören bir zihniyet var. Bu da sonuçta e, ruhsal dengesizlikleri ve hastalıkları beraberinde getiriyor. Buradan uzaklaşıp biraz iç yolculuğuna, biraz e, ruhsal olarak kendi de, manevi değerlerine giden bir yolculuk yapabilse, o zaman içinden başka bir iç, başka bir dünya olduğunu fark edecek. Bir e, İslam düşünürü Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'ydi, yanlış hatırlamıyorsam beni e, daha iyi bilen hocalarım düzeltsinler. Bizim içimizdeki huzuru bilselerdi krallar ordularını gönderirlerdi diyor. Demek ki bir içeride bir huzuru oluşturacak bazı şeyler var. Ee, bir takım fikirler olabilir. E bunu nasıl anlayacağız? E, tabiata daha iyi bakıldığı o eski günlerde işte e, çiçeğe bakan, e, ateşe bakan, soğuğu hisseden, e, meyveyi gören, onun nasıl yaşadığını gören o insan, o tahayyül e, biraz işte tırtıla baktığı zaman bir şey görüyor bu ipek böceğinde. Onun hikayesi de ilginç. Bir kurtçuk e, oluyor, çıkıyor, durmadan yiyor. Durmadan yaprak yiyor, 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 yiyor. Bir gün geliyor, yemeği bırakıyor ve etrafına bir koza örmeye başlıyor. Beyaz, güzel bir koza, onun içerisine kendini hapsediyor. Orada bir süre kaldıktan sonra da çok zorlayarak oradan bir delik açıyor, çıkıyor ve rengarenk kanatları olan uçabilen bir kelebek ortaya çıkıyor.
Bunu e, tabiata baktığınızda pek çok canlıda görebilirsiniz. Acaba insanda da böyle bir dönüşüm olabilir mi? Durmadan yiyen, sadece kendi e, nefsani ve toprağın ihtiyaçlarını düşünen bir tırtıl gibiyiz çoğumuz. Bir an yemeği bırakıp, kendi iç yolculuğumuza bakıp, kendi içimizden acaba bir kelebek çıkartabilir miyiz? Uçabilen, rengarenk, e, bunu düşünmeye yol açar. Dostlarınla iyi misin? Arkadaşınla iyi misin? Eşinle iyi misin? Peki Yaradan'la nasılsın? Seni var eden, sayısız nimetlerle bu hale getiren Yaradan'la nasılsın? Aran nasıl? İşte oruç biraz e, bu istekleri bastırarak bu sohbeti, bu kendi iç yolculuğunu e, sana getirir. Ve e, belki de orucun en tatlı, en güzel, en hoş tarafı da burasıdır. O ruhi dolgunluk tarafı. O tırtıldan kelebeğe geçişteki e, sağladığı faydadır. Günümüz insanı maalesef e, insanoğlunun bu toprak e, kısmına ön plana çıkartıyor. E, pek çok hastalık, pek çok dert de buradan geliyor. Halbuki bu gelip geçici ama geçmeyen içeride ölümsüz Allah'ın hediyesi olan, ölümsüz ahireti tadacak olan bir ruh var. Buraya çalışmak, bunun ihtiyaçlarını gözetmek, onu e, ön plana çıkartacak anlamda oruç en önemli e, insanı e, birazcık e, kendine getiren bir unsur. Bu anlamda orucun e, ruhsal faydasını çok daha iyi görüyoruz. Bu sayede insan, insan olduğunu biraz daha hatırlatıyor. Niçin yaşadığını biraz daha hatırlatıyor. Hangi pahayla yaşatıldığını biraz daha hatırlatıyor. Hiç e, sormadan yiyoruz. Marketlerden bir sürü meyveler geliyor. İşte kasaplardan etleri alıyoruz, yiyoruz, geliyoruz. E, e, devamlı içiyoruz, onu içiyoruz, bunu içiyoruz ama o su senin önüne gelmek için nasıl bir yolculuktan çıktı? O et sana gelebilmek için canını feda eden bir hayvandan geldi. O meyve önce bir tohumdu, ağaç oldu. Seni aydınlatan ışık kaç kilometre yoldan geliyor? Nasıl bir alemdesin? Bu tasavvuru sağlayan, bu kendi e, düşünsel yapını sağlayan e, bir şeye yol açıyor oruç. E, dediğim gibi en büyük faydası da burada. Ve bu haliyle insan E, kendi geçip gidecek, toprakta kalacak bedenini bir kenara bırakıp işte ve gerçekten ölümsüz e, ruhuna çalışıyor. Ve bu kendisine mutluluk getiriyor. Çünkü insan doğar, büyür, her zaman genç olamaz. Yaşlanacak, hastalıkları olacak ve ölecek. Var olan dünya ölümü ve hastalıkları doğru anlatamıyor. Kanser oldunuz. Çok üzgünüz. Yani ama yapacak bir şeyimiz yok. Ama fizyoloji ölüm getirecek. Yani gerçekten inanmayan biriyseniz, gerçekten e, bir ebedi hayatın olmadığını düşünüyorsanız bir e, son gelmiştir. Ve çok ağır bir depresyonla biz hastalarımızı olduğundan da erken kaybediyoruz. Ya da yaşlandım diye e, plastik cerrahilerde ya da e, biraz daha yaşamam gerekir diye e, bilmem ne kliniklerinde savaşan, bir türlü mutlu olamayan depresif bir toplumla karşı karşıya kalıyoruz. E, bir sürü antidepresyonlar, bir sürü uyuşturucular, kendini uyuşturmak için isteyen insanlar, dijital ekranların arkasına saklanmaya çalışan bir insan güruhu görüyoruz ki bu hastalıklıdır, e, doğru değildir. E, fizyolojiyi kendinde sindirebilmiş, e, geleni e, dosttan geliyor diye düşünen e, başka bir anlayışın yerleşmesi gerekir. E, bu açıdan da hem e, oruç hem bu dönemde yapılan ibadetler insanı gerçekten olduğundan daha ileriye çıkartacaktır. Üçüncü aşamada toplumsal iyiliktir. Siz değişmedikçe değişmeyeceğiz. Oruç aslında önce insanı değiştirir. İnsan değişince, daha pozitif bakmaya başlayınca toplum değişmeye başlar. Mesela öncelikle aç kalan bir insan, oruç tutan bir insan yanına gelen ben açım diyen birine kayıtsız kalamaz. Ha, fakirler var, olmayanlar var. Bunu normal yaşantımızda düşünemiyoruz. Gerçekten var, evet var ama sanki hayali bir sayfada yaşıyorlar gibi. Ama öyle değil. Aç kaldığınızda, susuz kaldığınızda bir yerlerde e, oruç için değil ama bulamadığı için aç olan insanları hatırlarsınız. Ve işte o zaman e, var olanınızdan vermek gündeme gelir. İşte fitreler gelir, zekatlar gelir, empatiyi daha çok yaparsınız. Ve iyilik biriktirmeye çalışırsınız. Yani birini birine yardımcı olmaya, birine hayvan olsun, şey olsun, bütün mevcudata yardımcı olmaya e, kendinizi motive edersiniz. Ve böyle böyle herkes böyle davranmaya başladığında da işte toplumsal iyilik ortaya çıkacaktır. Yani aslında oruç bir ilahi reçetedir. Hem fiziksel iyiliğe, hem ruhsal iyiliğe, hem toplumsal iyiliğe çare olan, tek kalemde çare olan bir e, ibadettir ve aynı zamanda insana sunulmuş bir hediyedir.
Bu hediyenin farkında olanlar bundan faydalanabiliyor. Keşke herkes farkına varabilse bu hediyenin, ki bu hediyeyi almak için koşsalar, ki sağlıklarını kazansalar, kendilerini her zaman daha iyi hissedecekleri ve daha iyi bir toplum oluşturabilseler. Oruç ve tıp dendiğinde benim aklıma gelen konu başlıkları bunlar. İnşallah ve şunu da söylemek lazım, hani tıpta pek çok diyet rejimleri yapılıyor, hani ve çoğu başarısız. Hani zayıflasanız bile on beş yirmi gün sonra e, tekrar kilo almakla sonuçlanıyor hepsi. Ama Efendimizin öğrettiği işte orucunuzu tutun, sonra kandil günleri tutun. Mesela altı gün oruçları var, onları tutun. Ondan sonra kandil oruçlarınızı tutun. Ondan sonra yapabiliyorsanız pazartesi, perşembe oruçlarını tutun. Bunlar aslında o otuz günlük oruçtan sonra size orucun getirdiği iyiliği küçük iğnelerle, rapellerle hatırlatan e, tedavi metodu. Yani bunu bütün yıla yayarak uygulamak aslında sağlığı çok daha iyi hale getirecektir. Ve bu konuda yapılan, yapılacak bilimsel e, araştırmalara da büyük ihtiyaçlar vardır. E, kiloya da, e, efendim diyabete de, e, tansiyona da, pek çok hastalığa, işte eklem ağrılarına da e, çare olacak bir reçetedir bu. E, bunun daha fazla gündeme gelmesi lazım. Emin olun Amerika'da farklı yerlerde böyle butik e, kliniklerde bu tür tedaviler uygulanıyor. Yani belki de bu içinde bulunduğumuz hazineden bunu fark edemeyeceğiz ama bilmem ne kliniğinin çok özel bir tedavisi diye yarın öbür gün e, size getirecekler bunu. E, işe yarıyor diye. Belki o zaman bazılarımız daha iyi e, anlayacaklar bunu. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah e, temizlenmiş olarak hem bedenen hem ruhen hem toplumsal olarak e, çıkmak nasip olur. E, İnşallah e, tırtıl olarak e, gözümüzü yummadan e, tekamülümüzü tamamlayarak bu dünyadan geçmek bizlere nasip olur. Bu toprak bir elbisedir. E, dünya için yapılmış bir elbisedir. Nasıl su altına gittiğinizde balık adam elbisesi giyersiniz. Nasıl uzaya gittiğinizde bir astronot kıyafeti giyersiniz. Bu da böyle bir kıyafet. İçindekine bakın. İçindekini daha çok görmeye çalışın ve içindekine çalışın. E, o zaman işte gerçek insan, hakiki insan, Hazreti insan ortaya çıkacak. İnşallah bunu çıkartabilmek hepimize nasip olur. Sevgiyle, saygıyla kalın efendim.